Değerli dostlar, herkese tekrar merhabalar. Ekranımızda standart yasal uyarımız, kesinlikle burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi, beğeni ve yorumları eksik etmeyin. Yine dileyen arkadaşlarımız katıl butonundan bizleri destekleyebilir. Yine Twitter ve Instagram üzerinden de aynı YouTube kanalımızın ismiyle bizleri yine takip edebilirler değerli dostlar. Şimdi bu ara yayında sizlerle bazı hisselerin teknik analizini paylaşmış olacağız. Evet. Şöyle 4 saatlik grafik üzerinden bakalım değerli dostlar. Türk Hava Yolları ile başlıyoruz. Malumunuz daha önce de zaten analizleri sık sık yaptığımız bir kağıt, bir hisse maalesef halen sıkıntılı süreç devam ediyor. Bir türlü toparlanamadı. Şurada bir yukarı doğru bir tırmanış hareketine doğru gider gibi ama ne yapıyor? Tekrar çakılıveriyor arkadaşlar. Bakın hep tepeleri zorluyor. Tam şimdi gidecek der iken ne yaptık? Tekrar tıkır tıkır aşağı doğru salmış durumdayız arkadaşlar. Bakınız büyük bazda da baksanız, küçük noktadan da baksanız bütün tepe noktaları sıkıntılı arkadaşlar. Bir türlü bu direnç geçilemiyor değerli dostlar. Evet, geçilemeyen bir direnç noktamız söz konusu maalesef. Bu anlamda Türk Hava Yolları bekletmeye devam edecek gibi. Ama şu var arkadaşlar. Burada olası dönüşler belki bizlere bir miktar al-sat imkanı sunabilir. Onlar nedir? İşte bakın şurada bir destek noktamız var. Bu seviyenin üzerine tekrar atabilirsek ne olur arkadaşlar? Bir imkan sunabilir. Yani 9.84'lerin üstüne bir hareket gelmediği müddetçe buradaki hareketler sığ ve düşüşe meyilli olmaya devam edecektir. Niçin 9.84 arkadaşlar? Çünkü burada bu seviyenin üzerine çıkmadığımız müddetçe, yani şu noktanın üzerine çıkmadığımız müddetçe buraya gelip buradan tekrar aşağı doğru baskılanma hareketi gerçekleşir ise bu bir satış onayına dönüşür ve buradaki neredeyse derinlik kadar arkadaşlar geriye çakılma durumu söz konusu olabilir. Onun için dikkat diyoruz. 9.84 seviyeleri üzerinde kapanışlar bizim için gerekli arkadaşlar, Türk Hava Yolları için.
Tabii ki bu orta uzun vadeli alım için yeterli mi? Hayır değil. Orta uzun vadeli alımlar için ana direnç bölgesinin bir şekilde kırılması gerekli arkadaşlar. Bu direnç bölgesi kopmadığı müddetçe, kırılmadığı müddetçe baskılanmaya devam edecek gibi gözüküyoruz. Evet. Türk Hava Yolları'ndaki tablo bu şekilde. Şimdi diğer bir hissemiz Turkcell'e bakalım. Şimdi ara yayın arkadaşlar, çok da uzatmaya, abartmaya gerek yok. Ayrıntıya, teferruata gerek yok. Şöyle özet geçiyoruz. Evet. Turkcell. Şimdi Turkcell'in alım sunduğu nokta muhteşem bir düşen kırılımı. Bakınız bize ders niteliğinde arkadaşlar. Bu düşen kırılımıyla beraber bakın şu noktadan bir alım yakıyor. Yukarıya doğru yükselip geriye bir gevşeme. Şimdi bu bulunduğumuz nokta bizim için oldukça önemli. Niçin önemli diyecek olursanız değerli dostlar. Bakınız ortalama şöyle bakıyoruz. 15-75 bantları üzerinde bir kapanış gelir ise bakın bu seviyenin üzerinde gelecek bir kapanış. Şöyle rengimizi biraz daha koyu yapalım. Bakınız bu seviye defalarca test edilmiş olan bir bölge. Bakınız 1 kırıldığı zaman satış, hop aşağı. Bakınız temas edip tekrar satış. Bakınız tekrar temas edip tekrar geriye çekilme. Bakınız 4 5. defa temas, geri çekilme. 6. da kırılıyor. Onay hareketli yukarıya doğru hareket. Şimdi Turkcell'deki olan yatırımcı dostlarımız veyahut da Turkcell'de işlem yapmak isteyen dostlarımızın bu yeşil çizgiyi ortalama 15-70-75 bandında yönünü net bir şekilde görmeleri gerekli arkadaşlar. Bakın yönünü net bir şekilde görmeleri gerekli. İyi takip edin. Bir alım fırsatı doğurabileceği gibi bir sell satış short pozisyonu da doğurabilir. Sınır noktasındayız. Bu sınır noktası dikkat edeceğimiz bir bölge değerli dostlar. Şöyle tepe dip bölgeleri alalım. Şöyle koyduğum zaman bakınız paralelde yatay düzlemde güzel getiriler kısa zamanda sağlanabilir. Onun için takip ediyoruz. Örneğin şu seviyeden gelecek bir alım pozisyonu neredeyse %10'luk bir getiri sağlar iken aşağı doğru gelecek bir satışta ise yine %10'luk bir zarar durumu söz konusu olabilir değerli dostlar. Bu anlamda %10'luk dilime dikkat edin. İyi takip edin Turkcell'i. Bu sınır bölgesi bizim için gerçekten belirleyici bir nokta, belirleyici bir bölge arkadaşlar. Evet, şu anda bakın şöyle gözüktüğü üzere tam da üzerinde duruyoruz yeşil bölgenin.
Hareketli ortalamalara baktığımız zaman hareketli ortalamaların 4 saatte birbirini kestiğini görüyoruz. Bu da sıkıntılı bir durum arkadaşlar. Bakın neredeyse 20-50'yi kesecek. Bu anlamda dikkat etmemiz lazım. Burada kesişmeleri takip edelim arkadaşlar. Evet. 15, 70, 75 bandında iyi takip ediyoruz. Bu seviyelerde kırılımlar önemli olacak. Hatta aşağıda ben sağlamcı hareket ederim diyorsanız 15.50'ler destekli takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani şunu yapabilirsiniz. 15.50 destek noktası, burayı baz alarak bir pozisyon açabileceğiniz gibi bu seviyenin kırılmasıyla da yine bir pozisyon alınabilir veyahut da kapatılabilir. Evet, burası sizin 15.50 bir referans noktanız olsun arkadaşlar. Ama yeşil çizgide 15.70-75 bandı. Dileyen de bu noktayı kullanabilir. Evet, Turkcell'deki durum bu şekilde. Bakalım yön tayini nereye olacak? Tekfen'e bakıyoruz. Tekfen <laughs> epey soru geliyor Tekfen'den. Gerçekten yatırımcı dostlarımızı bıktırdı mı? Bıktırdı. Bu anlamda son haliyle baktığımız zaman şöyle destek noktası. Evet. Yani burası önemli arkadaşlar. Bakınız tam da destek noktasındayız. Olumlu bir nokta. Yukarı yönü bakınız bu seviyenin üzerinde kalır ise bir atak gelebilir. Bir yükseliş söz konusu olabilir bu bölgeden. İyi takip edelim. Tekfen içinde ortalama şöyle kapanış bazlı 13.50-55 bantları destekli takip edilebilir değerli dostlar. Bu seviyenin üzerinde yani şu kırmızı bölgeyi şu şekilde takip edeceksiniz arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi buradan bir tepki hareketi gelmiş. Senin şöyle stop noktasını koyacaksın. İşte 13.60, 13.50 dilediğin noktaları stop noktası olarak alacaksın. Bu seviyenin altına düştüğü zaman stop'a mutlaka uyacaksın. Uymazsan sana uydururlar bir şekilde. Şimdi burada eğer olası bir satış gelecekse şu şekilde yukarıya gidip bakın şöyle geriye çekilme şeklinde ikinci bir kırılımla satış hareketi gelebilir. Veyahut da tekrar geriye çekilerek kırmızıdan ikili dip yaparak yukarıya doğru gidebilir. Şimdilik destek çizgisinin üzerinde tutunmamız olumlu arkadaşlar. Umarım bu olumlu seyir devam eder. Geçelim diğer bir hissemiz. Teknosa. Evet, Teknosa'yı zaten bir incelemişiz arkadaşlar. Burada da evet ben baktığımda birazcık sınırdaydı. Teknosa toparlamış. Güzel. Keşke önce baksaydım hocam demişsinizdir ama evet güzel. Teknosa'yı şuralardan bakın işlem açan birisi Yani güzel. %4'ün üzerine getiri. Şu anki haliyle güzel arkadaşlar. Nasıl ki daha önceki destek çizgimiz, bakın şu seviye kırıldığı zaman, yani 9.20'lerde kırıldığı zaman bir satış getirdiyse yine aynı şekilde bu ana destek kırılırsa burada dikkat etmek lazım. Onun için de destek noktamız kaç arkadaşlar? Bakıyoruz. 8-18 bantları destekli takip edilebilir Teknosa. Evet. Burada önemli noktaları, önemli kırılım noktalarını belirtiyorum. Çok da detaylı girmiyorum. Ara bir yayın. Tire'ye bakalım. Evet. Birçok hissede destek dönüşlerini görüyoruz. Bu güzel arkadaşlar. Eğer bu şekilde destek dönüşlerimiz gelir ise burada yukarıya doğru ataklar güçlenerek devam edecektir. Tire'de de aynı şekilde yatırımcı dostlarımızın destek hattını iyi takip etmesi gerekli. Şöyle baktığımız zaman ortalama 6 seviyeleri arkadaşlar destekli takip edilebilir Tire'de. Evet, burada 6 bandı önemli. Bu seviyenin altına bir sarkma gelmediği müddetçe bakın üst direnç noktasına kadar 7.50'lere kadar bir hareket gelebilir. 6 bandı destekli takip edilebilir. Evet, TGS dış ticaret, TGSAS. Bakınız güzel arkadaşlar, birçok hissede dünkü sert satış sonrası teknik olarak güzel destek dönüşlerini görüyoruz. Ama şuna dikkat edin. Bakınız bu seviyelerin altına gelecek düşüşler. Yani şöyle takip edin. İşte bugün bu şekilde gidiyoruz ya, toparlanıp tekrar aşağı doğru sarkar ise burada stop noktanızı mutlaka belirleyin. Bu hissenin de stop noktası ortalama 8.86 ve de 8.56 şeklinde sırasıyla bu bandı kullanarak takip edebilirsiniz değerli dostlar. Yukarıda gelebilecek noktalar 9.59, 9.97 şeklinde takip edilebilir. Tektu'ya bakıyoruz. Evet, bakınız burada da fake bir hareket yaparak gerçekten muhteşem destek dönüşleri bunlar arkadaşlar. Bakınız. Yine fake bir hareketle kırmızı çizgimizin üzerine çıktı. Dün buna benzer bir hissemiz vardı. Oyak Çimento. Bir de ona bakalım.
Onda da bakalım destek üzerine attı mı değerli dostlar? Hemen dikkatli bir şekilde bakınız, bizde çizili vaziyette duruyor. Maalesef bu Oyak Çimento da henüz destek üzerine artık bizim için direnç olan bu noktanın üzerine çıkamamış durumda. Burayı da bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Oyak Çimento'da da destek bölgesinin altındayız. Yani buraya dikkat edelim. Bugünkü bu yükseliş hareketi eğer şu şekilde geriye gelir ise bu bir satış onayına dönüşebilir. Yani burada olumlu bir havanın oluşabilmesi için değerli dostlar şöyle bakıyoruz. 7.89 7.90'ların üzerine Oyak Çimento'nun tekrar kanal bandı üzerine atması lazım. Şu anki önümüzdeki 3-5 günlük süreç içerisinde 7.90'ların üzerine atmamız lazım arkadaşlar. Yoksa aşağıda geriye doğru çekilmede özellikle şöyle bakıyoruz. 7.50'lerin altı da tehlike olarak devam edebilir. Evet. Toplamda 8 hissenin şöyle önemli destek noktalarını, dönüş noktalarını, oluşabilecek olumlu olumsuz senaryoları sizlere anlattık. Birçok hissenin o destek dönüşünde olması güzel. Bakalım destek çizgileri üzerinde tutunabilecek miyiz? Hep beraber takip edeceğiz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirim zillerini aktif hale getirmeyi, beğeni, yorum kısmını boş geçmeyerek yine dileyen arkadaşlarımız katıldan da destek sunarak bizleri her türlü takip edebilirler değerli dostlar. Tekrar görüşmek üzere.